Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin Kuruluş Kanunu siyasi partilerin kapatılması hakkında düzenleme içeriyor. Anayasa Mahkemesi yetki görevini Kuruluş Kanunu'ndan alan bir yüksek yargı organı. Dolayısıyla ancak o kanunda kendisine verilen yetki ve görevlerle çerçevesinde görev yapmak zorunda. Şimdi siyasi partilerin kapatılması ile ilgili Anayasa Mahkemesi Kuruluş Kanunu'ndaki düzenleme Anayasa Mahkemesi'ne şöyle bir yetki vermiş. Siyasi partinin kapatılması ya da hazine yardımından kısmen veya tamamen yoksun bırakılması şeklinde nihai karar verme yetkisi var. Bu madde aslında sadece bu kadar düzenleme içeriyor. Bunun ötesinde Anayasa Mahkemesi'nin bir başka tedbir uygulaması konusunda şeyde bir düzenleme yok. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi kanunda kendisine verilmeyen bir yetkiyle bu bloke kararını vermiş. Bu açıdan yetki aşımı ve hukuka aykırı bir karar söz konusu. Önemli bir şey bu. Şimdi ikincisi de çok da tartışılmayan bir başka husus. Anayasa Mahkemesi'ne tedbir verme konusunda bir tek alanda yetkisi var. Bireysel başvurularda mağdurun temel haklarında büyük bir kayıp oluşmasının engellenmesi amacıyla resen veya mağdurun talebi üzerine Anayasa Mahkemesi tedbir kararı verebiliyor. 6 aylık süre içerisinde karar vermek koşuluyla, yoksa tedbir kararı kalkıyor. Anayasa Mahkemesi'nin tek bir alanda tedbir kararı verme yetkisi var. Bireysel başvurularda, bireysel hakların korunması ile ilgili bu da. Yani aslında devletten gelen ihlallerin önlenmesi amacıyla konulmuş bir hak. Hak kişinin ya da kurumun, başvurucu kimse hak kaybına uğramaması için getirilen bir hak, tedbir. Şimdi bunu devletin yetkisini genişletmek üzere kullanmış Anayasa Mahkemesi. Bir topluluğun, siyasi partinin, bir örgütlenmenin haklarını sınırlandırmak ve devletin yetkilerini genişletmek üzere kullandığı bir yetki söz konusu. Dolayısıyla burada da bir yetki aşımı var. Anayasa Mahkemesi'nin yetkisi yok böyle bir karar verme. Bireysel başvuru dışında bir tedbir yok. Şimdi Ceza Muhakeme Usul Kanunu'na dayanıyor bir ceza yargılaması yaptığı gerekçesiyle. Ceza Muhakeme Usul Kanunu'nda da bloke tedbir koyma düzenlemesi var. Mahkemelere böyle bir yetki verilmiş. Fakat bir suçla ilgili olması koşuluna bağlı o da. Bir suçla ilgili olması ve o suçtan dolayı elde edilmiş bir para, mal her neyse olması koşulunda kuvvetli suç şüphesinin bulunması halinde, buradan elde edildi ve suçun oluştuğuna dair kuvvetli suç şüphesinin bulunması halinde ancak el koyma yetkisi var. O da aslında bir ihsas rey bunu. Yani bu siyasi partiyi kapatacağım ben, devletin parası gitmesin diyor Anayasa Mahkemesi aslında. Ama bu da yetki gaspı. Anayasa Mahkemesi böyle bir ceza kanunundaki düzenlemenin koşulları burada olmadığı halde böyle bir karar vermiş. Hukuki açıdan bu açıdan da böyle bir karar verilemez. Ve tabii ki herkesin tartıştığı diğer konu var. O da çoğunluk.
Evet. Nitelikli çoğunluk meselesi. Çok açık hüküm var. Anayasa Mahkemesi parti kapatmayla ilgili parti kapatma ve tedbir kararı, tedbir değil, hazine yardımının el konulması kararı ile yoksun bırakılma kararı ile ilgili katılanların nitelikli çoğunluğu, 3'te 2 çoğunluğuyla karar verebilir. Şimdi bir kere böyle bir tedbir kararı eğer hazine yardımında yoksun bırakma ilişkinse nitelikli çoğunluk olması gerekir. Zaten şeyin ardılı bir kararsa esas kararla birlikte verilmesi lazım. Onun için de nitelikli çoğunluk gerekir. Dolayısıyla aslında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kapatılmasıyla ilgili karar bu nedenle verilmemişti. Çoğunluk oluşmadığı için. Benzer bir durum var burada da. Çoğunluk, nitelikli çoğunluk oluşmadığı için aslında bu karar yoktur. Yani yoktur derken böyle bir karar verilmemiştir gerçekte. Gerçekte bloke konulması ilgili karar çıkmamıştır Anayasa Mahkemesi'nden aslında. Fakat Anayasa Mahkemesi bu karara rağmen, bu sonuca rağmen bloke kararı çıkmış gibi bir karar verdi ve bu tedbiri uygulamaya koydu. Bu açıdan da tamamen ya her yönüyle hukuk dışı bir karar söz konusu. Bütünüyle şekil ve usul yönünden hukuka aykırı bir karar söz konusu. Dolayısıyla Yüksek Mahkemenin bu kararı aslında yokken uygulamaya konulmuş olacak. Ne yazık ki bir kapatma iradesini gösterir. Seçime çok az bir zaman kala bu uygulamanın hala devam ediyor olması HDP'yi bıçak sırtında bırakan bir şey. Seçime girip giremeyeceği, kapanıp kapanmayacağı, çalışma yapıp yapamayacağını tamamen arafta bıraktıkları bir durum söz konusu.
Yani diplere batmış. Yani anayasanın bile, anayasada tanınmış hak ve özgürlüklerin bile, düşünce ifade özgürlükleri, örgütlenme özgürlükleri, işte toplantı gösteri yapma, yürüyüşüyle ilgili şeylerin bile uygulanmadığı, anayasızlaştırılmış, adı konulmamış bir OHAL içinde olan bir ülke. İlk başta bütün bu evrensel hak ve özgürlükleri hayata geçirecek bir cumhurbaşkanı adayı olması gerekir herhalde. Cumhurbaşkanı adayının böyle niteliklere sahip. İkincisi, bu ülkede 40 yıldır süren bir savaş var. Ve bu büyük toplumsal, ekonomik, siyasi, insani şeyler yaratıyor. Ama bu sorun değil. Aslında bu bizim hayatımızla ilgili. Hepimizi felç eden, ülkenin kamu kaynaklarını yutan bir şeyden söz ediyoruz. İşte ne bileyim, çocuklar okulda açlıktan bayılıyor. Diyor ki bilmem bir mermi kaç lira, bir bomba kaç lira biliyor musunuz diyor. Bir kere her şeyden önce Kürt sorununun demokratik barışçıl çözümü için gayret gösterecek, eşit yurttaşlık için gayret gösterecek, laiklik için gayret gösterecek ya da bu şeylerde bulunan bir cumhurbaşkanı adayı olması, özellikle ülkenin şu anda artık mütedeyyin kesimleri bile rahatsız eden bir şey, gericilik, dincilik, yukarıdan aşağı siyasal İslam'ın zorla topluma empoze edilmesi sürecinde olduğu bir şeyde mutlaka laiklik Tabii bugüne kadar uygulanan bir laiklikten söz etmiyoruz. Yani Sünnilik üzerinden işte Diyanet İşleri Başkanlığı gibi bütçeyi yutan, neredeyse bilmem kaç bakanlığın birden bütçesine sahip olan ve içeride ve dışarıda siyasi İslam'ı inşa etmek gibi hani inanç özgürlüğünü sağlamakken görevi böyle bir kurumun da olmaması gerekir. Şimdi eşit yurttaşlık talebi Alevilerle, sadece Aleviler değil aslında eşit yurttaşlık LGBTİ artılarla da ilgili. Yani bu ülkede herkesin eşit yurttaşlar olarak yaşaması gerekir. Üçüncüsü, bunlar toplumun da temel talepleri. Gelir bölüşümü son derece adaletsiz. Dolayısıyla bu yoksulluğa çözüm bulacak politikaların, işsizliğe çözüm bulacak politikaların acilen geliştirilmesi gerekir. Yani bu şekilde bir ekonomik, plansız bir ekonomiyle sadece işte vakıfları, yandaşları, sermayeyi zengin etmeye çalışan, oraya kaynak aktaran değil, halkın temel ihtiyaçlarına kaynak aktaran bir ekonomi, halkçı bir ekonominin biz ipuçlarını görmeliyiz. Yani adaleti sadece yargı alanında değil ki, o da bugün toplumun en büyük ihtiyaçlarından biri. Yani sokakta kime mikrofon tutsanız iki şeyden yakınıyor. Bir işsizlik, açlık, yoksulluk, ikincisi adaletsizlik.
Evet.
Yani dolayısıyla demek adalet de temel sorunlardan bir tanesi. Toplumun ihtiyacı olan sorunlardan bir tanesi. Toplumsal cinsiyet eşitliği. Yani bir cumhurbaşkanı adayının ilk başta herhalde İstanbul Sözleşmesi'ne hemen geri döneceğini şey yapması gerekir.
Hı hı. Garanti.
Güvence altına. Ama o yetmez. Yani kadınların ikişer üçer her gün öldürüldüğü bir ülkede kadına yönelik şiddetin engellenmesi için 6284 sayılı yasanın doğru uygulanmasından, bunun tamamen bir devlet, hükümet politikası haline getirilmesine kadar, yani kadın eşitsizliği, toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlayacak politikalar, kadın yoksulluğunun engellenmesi, şiddeti önleyecek mekanizmaların kurulmasıyla biz toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamak üzere bir programa sahip olmalıyız. Gelelim yerel demokrasi konusuna. Yani dünyada görülmeyen bir merkezi vesayet var bu ülkede. Belediye başkanını oy verip seçiyorsunuz. Belediye başkanı, belediye meclisi, büyükşehir ya da kendi başına bir karar alamıyor. Kendi bütçesi yok. Biz o zaman idari ve mali özerkliğinin arttırılması, yetkilerinin arttırılması belediyelerin ve bu şeyden değil de merkezden bütün ülkenin yönetilmesi değil de yerellerde halkın katılımına, denetimine açık, yerel yönetimlerin yetkilerinin arttırıldığı, mali kaynaklarının arttırıldığı bir yeni kamu düzenine çok büyük ihtiyaç var. Gelinen noktada bu Türkiye'nin Bir sonraki şeyi görebilmesi için gerekli. Yani böyle lüksler değil bunlar. Hani böyle çok şey ihtiyaçlar değil, temel ihtiyaç. Tabii ki bir cumhurbaşkanı adayı profili oluştururken bu temel ihtiyaçlara yanıt verecek, bir toplumun sesine kulak verecek.